Sıradaki yarışmacımız rengarenk gelecek podyuma. Yağmur podyumda. Aman Allah'ım, gözlerimi alamıyorum.
Bugün biraz renkli oldum.
Nereye gidiyorsun Yağmur?
Nereye gidiyorum? Ee, İstanbul'da düzenlenen bir abiye defilesi var. Abiye kıyafetler üzerine.
Fena gör.
Ben de orada e, backstage çekimi yapıyorum. E, röportaj yapıyorum. İşte evet, sunuculuk yapıyorum.
Kulis röportajları yapacak. Gel bakalım. Puanları görelim hemen. Nadia.
Pembe sevmememe rağmen seni beğen...
<laughs> Ay kusura bakmayın.
Çok mu mutlu oldun? <laughs>
Sen...
Gerçekten bugün güne çok kötü başladı ama.
Geçmiş olsun. Sabah gördüm üzgündü.
Ne oldu? Sende de mi problem var? Ne oldu sana?
Yayına girmeden önce bir telefon aldım, moralim
Şimdi kız
Aa, ne oldu?
bozuldu. Ee, ailevi bir hastamız vardı, sıkıntımız vardı. Çok üzüldüm, ağladım.
Çok geçmiş olsun.
Ee, tansiyonum falan yükseldi.
Şifa diliyorum. Acil şifalar.
Hatta buz falan koyup yani çıktım, şey gözlerim şaşı falan bir şekilde yani yürüdüm resmen. Ama bu biraz daha iyiyim.
İyi misin şimdi? İyi haber aldınız mı?
Daha alamadım, bilmiyorum ne durumda.
Bilmiyorsun haberini.
Ama inşallah iyidir.
İnşallah iyi haber al- alırsın. Acil şifalar diliyoruz.
çok geç.
Çok geçmiş olsun. Evet.
Teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun. Evet gördüm sabah üzgündü. İnşallah iyi olur. Ee, ben pembeyi sevmeme rağmen sana çok yakıştırdım.
Teşekkür ederim.
O saç modelinde de böyle bir akış olmuş. Böyle çok beğendim seni.
Saçımı bilerek bugün böyle yaptım.
Yakışmış bayağı.
Ülküm.
Ben e, düğüne göre çok iyi buldum seni. Aslında kusur aradım biraz. Bulamadım. Çok şanslı.
Saçımı da senden ötürü böyle yaptım. Dün bana eril enerjin çok fazla dediğin için bugün biraz yakışıklı olmak istedim <laughs> açıkçası.
İyi olmamış mı?
Hatta dün de bayağı bir kuruldum. Gece uyku uyuyamadım. Ne demek istedi? Niye eril enerji?
Bak bunu demek istedim.
Çünkü dünkü, dünkü
Çünkü
Ne demek istedin?
saçıma göre yani dün gerçekten böyle e, bana göre e, süzülüyordum yani, saçlarım güzeldi.
tam olarak bu senaryoyu yaşasın istedim aslında. Bence çok güzel olmuş.
O kadar feminendim ki o kadar feminen duruşumun altında bana eril enerjin çok yüksek deyince ve ilk gün de zaten saçıma yorum yaptın. Bugün de birazcık seni tahrik etmek istedim açıkçası. Daha da üstüne geleyim istedim.
Benzer kutuplar birbirini itiyor mu diyebiliriz yoksa yani hani tam tersi mi? Bilemedim.
Tam tersi bence.
Bence deli deliyi görünce sopasını saklıyor.
O diyor ki <laughs> öyle mi diyorsun?
Ne dedi?
Bence.
Ben de rengi yakıştırdım. Mesela bu rengi ben taşıyamam ama sen çok güzel taşımışsın. Yani kendime yakıştıramam. Güzel gözüküyorsun bakıldığında.
Teşekkür ederim Ceyda, sağ ol.
dört nokta yedi geçebilirsin şunun karşısına, bol şans.
Teşekkürler.
Backstage'in sunucu olarak abiye,
Evet. Evet. Çok heyecanlıyız. Birbirinden güzel mankenlerle röportaj yapıyorum.
abiye defilesi.
Evet.
Ee, evet, benim de ki yaptığım defilelerde backstage'de böyle bir e, tatlı kızlar sunucu olarak görüyordum.
Evet.
Ama Bu tarz takım elbiseleri kesinlikle utu iz ister o pantolonu. Çok yanlış, duble paça olması gerekiyor.
Hı hı.
Utu izili daha zımba gibi durmak adına.
Ben ütü yapmayı bilmiyorum. Ee, evet, eşimin pantolonlarını da hep terziye verip ütületiyorum. Yani birazcık...
İşte onu da böyle bir iyi çizgileyin, e, şey tam seni hem de daha özen gösterecek hem, hem de bu takım elbise daha ciddiyeti e, şey katacak. Bu mutlaka ihtiyacı vardı bu e, şey pantolonun.
Evet.
Ayakkabındaki rengi keşke pembe olsaydı, devamlı olsaydı.
Evet.
Ama
Çok aradım gerçekten yani, e, hatta kuma-, vaktim olsaydı kendi kumaşından ayakkabı yaptıracaktım.
aynı ton tutturmak zor. Ve süet olacak. Biliyorsun artık orada metal, gold şeyler uzak durmamız lazım.
Evet.
Çünkü e, bu pembe, şeker pembesi e, çok güzel bir renk.
Evet.
Onu yalnız bırakmak lazım.
Evet.
Kendine imza, kendi kendine imza bir renk olduğu için çanta modern, çok modern, çok spor kaldı. Peruşlar, otriçler var artık.
Evet.
Daha klasik çanta olması gerekiyor düşünüyorum. Saç makyaj yerinde.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Puanlarıyla motivasyona, motivasyonda değil de motivasyon vermek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Valla ben bir pembe düşmanı olarak <laughs>
<laughs> Bayağı da pembe yani.
çok pembesin.
Evet.
Ee, ama güzel bir pembe tonusun.
Evet.
Ee, güncel bir pembe tonusun.
Evet.
Ee, bunu özellikle son yıllarda büyük markalarda çok gördük ve gözümüz alıştı.
Hı hı.
Aslında bu ton pembe benim için biraz kırmızı gibi oldu artık. Fuşya.
Hı hı.
Ayakkabının rengi ve çantanla kombinlemene bayıldım. Çünkü öbür türlü bana çok artık alaturka ve çok kostüm gibi olacaktı.
Teşekkür ederim.
Ee, bu lame bunu çok güzel sporlaştırmış. Konseptine çok uygunsun. O yüzden e, söyleyecek çok az şey kalıyor bana. Yani bu kıyafetle bir kadın bir akşam yemeğine, bir buluşmaya, bir şeye gittiğinde benim için gerçekten çok e, gereksiz, e, negatif dikkat çekici bir e, pembelik bu.
Kesinlikle.
E, ama podyum arkasındasın, defile arkasındasın. Orada enerji veriyorsun, renkli bir şey giymek istemişsin. Zaten abiye. Bu renk en çok abiyeye yakışıyor. O yüzden doğru yerde giymişsin. Ben lame ile kullanmanı çok beğendim. Aksesuarını eksik buldum. Ee,
Ee, otrişlerim olduğu için biraz daha sade olsun istedim.
evet ama boynunda biraz daha kendini gösteren bir su yolu isterdim.
Hı hı.
Çünkü aşağıdan güçlü geliyor, burada da ortada da güçlü.
Evet.
Burası bir anda zayıf geriye düşüyor. Burada bir su yolu görseydim eğer, yani ben bu podyumda pembeyi beğeneceğimi tahmin etmezdim. Demek ki yerine uygun giyinildiğinde ve doğru pembe olduğunda ve aksesuarla sporlaştığında gözüme güzel gelebiliyormuş.
Teşekkürler.
Yine bir ilk yaşanıyor. İlk kez bu kadar pembe bir şey beğendim.
Teşekkür ederim.
Ne kadar yakışmış bu renk sana. Ten rengine, gözlerine.
Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim seni.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok güzel gözüküyorsun. Ayakkabıların ve çantanın uyumu çok güzel. Ee, çok hoş olmuş. Podyum arkasında değil mi?
Evet.
Ee, röportaj yapıyorsun modellerle.
Ve abiye olduğu için oturuşlarım özellikle.
Hı hı. Evet. O yüzden çok hoş olmuşsun.
Teşekkürler.
Çok fazla değil, hatta hiç eleştirecek bir şey bulamadım.
<gasps> Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
on altı nokta yedi ile seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yerini alıyorum Yağmurcuğum. Nadia podyumda. Hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun Nadia'cığım?
Aa, benim iki, bir aa, kızım bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Onlar geziye gitmiş.
Hı.
Ee, arkadaşlarının annesi de biz anneleri çağırmış böyle.
Hı.
Ee, evet a- ama davet gibi çağırmış, böyle oraya gidiyorum.
Anneler buluşuyorsunuz. Tamam. Peki. Su.
Ee, selam Nadia.
Selam.
Seni genel olarak beğendim. Çantanı ve ayakkabını beğenmedim. Ama bir puan kırdım. Bu şekilde keşke lacivert olsaydı ayakkabında. Ee, bundan dolayı da puan kırdım.
Sema.
İçindeki atleti beğenmedim.
Ya ben onun için çok uğraştım ama yani ten rengi başka bir şey yapamadım.
Yani gömleğinin renginde bir koyuluk olsaydı keşke.
Onu sevmediler galiba eskiden ya.
Ama bu da çok böyle içinde beyaz atlet giymişsin gibi duruyor. Görüntüyü bozmuş.
Kardelen sen neden üç verdin? Hep bana düşük veriyorsun yine.
Bir cümlesi bitsin.